KOBİ Destek'e hoş geldiniz. Her pazartesi olduğu gibi yine KOBİ'lerin sorunlarına çözüm aramak üzere karşınızdayız. Twitter üzerinden adresimizi biliyorsunuz. at BloombergHT konuyla ilgili, birazdan konuşacağımız konuyla ilgili görüş değerlendirme ya da sorularınız varsa lütfen çekinmeyin, iletin. Bugün M C B D C Partners Genel Müdürü Doktor Cem Bülent Ünal'la birlikteyiz. Ne konuşacağız? Aslında bak, biraz Türkiye pazarını konuşacağız. Bu kez yurt dışından yabancı KOBİ'lerin Türkiye'ye ilgisi tarafına detaylarıyla bakacağız. Türkiye pazarında hangi fırsatlar var? Kimler nasıl ilgileniyorlar? Özellikle teknoloji odağını konuşuyor olacağız. Konuşma ilerledikçe aslında detayları bulacaksınız. Ben önce Cem Bey'e hoş geldiniz diyeyim o zaman.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, kırmadınız geldiniz.
Rica ederim.
Şimdi biraz aslında izleyicilerimize M C B D C ne yapıyor bunu anlatalım. Ondan sonra da detaylarına bakalım.
M C B D C aslında çok basit anlamda, çok kısa özellikle yabancı teknoloji şirketlerinin Türkiye pazarında teknolojiyle teknoloji transferi veya kurumsal büyümeleri konusunda veya şirketleşme, direkt yatırımları konusunda direkt stratejik danışmanlık veriyoruz.
Hı hı.
Özellikle odaklandığımız kuzey ülkeleri, teknolojinin ağırlıklı olduğu, özellikle mobil teknolojilerin ağırlıklı olduğu ülkeler, İspanya, Latin Amerika ülkeleri gibi, bir de Orta Doğu ülkeleri şeklindeki firmalardan Türkiye pazarında iş yapmak isteyen veya Türkiye pazarına büyümek isteyen şirketlere danışmanlık veriyoruz en basit anlamda.
En çok Türkiye'de, e, Türkiye pazarında iş yapmak noktasında baktığınızda ne tip zorluklarla karşılaşıyorlar çok uluslu şirketler?
Yani iki temelde aslında değerlendirebiliriz. Bir tanesi şirketin açılması veya kurumsal yapılanması konusunda ivedilikle bir bürokrasi olarak çok rahatlıkla açılabiliyor. Ancak ondan sonra Türkiye'deki adaptasyon süreçlerinde mali yükümlülükler, mali yönetimsel beklentileri konusunda tam adaptasyon zorlukları var.
Hı hı.
İkincisi de lokalizasyon şeklinde Türkiye pazarında hedefledikleri pazar büyümeleri veya teknolojik olarak oryante olmak istediklerinin yapı yaklaşım olarak pek match yaklaşım olarak tam karşılayamamaları sebebiyle oryantasyon dönemlerinde bir sıkıntı oluyor.
Hı hı. Evet, peki şöyle bakalım o zaman, ee, ne kadar ilgi var? Son dönemde özellikle Türkiye için baktığımızda uluslararası dinamikler açısından da zor bir dönemden geçiyoruz. İşte kurdaki volatilite olsun, büyümeler sıkıntı içerisinde ve bilhassa Türkiye'nin kendi içi geçmekte olan bir ülke olduğu için kendi içerisinde başka zorlukları var. İşte seçim arifesindeyiz vesaire.
Evet.
Siz e, bu şirketlere danışmanlık yapıyorsunuz. Uzun döneme bak, yani son döneme baktığınız zaman ilgide herhangi bir azalma var mı ya da sorunlar şekil değiştirdi mi? E, nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında Şekil değiştirmedi açıkçası bizim teknoloji odaklı olduğumuz için ve Türkiye gibi dinamik genç bir nüfusa sahip olan bir ülkenin e, genç bir e, yapıdaki bir ülkenin teknoloji e, teknolojinin adaptasyonu şeklinde bir ülkenin e, herhangi bir zorluk çekilmiyor. Önemli olan e, burada iki temelde söyle, söylemek istediğim şu var. Teknolojiyi Türkiye pazarına getirmek isteyen bütün şirketlerin KOBİ ölçeğinde, yani özellikle konu bugün KOBİ olduğu için hı hı. E, adaptasyonun e, veya da e, teknolojiyi nasıl kullanılabileceğini, mobil teknolojiler, internet teknolojileri, kurumsal yapıların hepsinin e, mobile kayması, teknolojinin kullanılabilir halde olması, yabancı yatırımcılar veya yabancı teknolojiler şirketleri açısından ciddi bir pazar öngörüyorlar ve Türkiye'ye geliyorlar. Hı. Şu anda bizim odaklandığımız ya da bize gelen taleplerde mesela internet teknoloji şirketleri, enerji verimliliği teknolojileri, e, e, mobil teknolojiler, mobil ödeme şirketleri, bu tip şirketler pazarda belli pazar öngörüleri var. Bunların hı hı. kullanılabilir şeklinde sürekli bir dinamizm var ve bu şekilde geliyorlar Türkiye'ye ve talep hı hı. ediyorlar. Az önce söylemek istediğim, bunların KOBİ ölçeğinde uygulanabilmesi için gerekli e, yönetimsel zihniyetin belki birazcık değişmesi gerekiyor. O da zaman içerisinde değişiyor zaten. Sürekli bu adaptasyon veya toplumsal dinamiklerin, dijital çağ, yeni ekonomi gibi kavramlar yerleştikçe KOBİ'lerde kendilerini yenileme, teknolojiyi kendini mobile taşıma, kendini internete taşıma, e-ticaret gibi hı hı. farklı kanallara dağılımlarına doğru kaydıkça yabancı şirketlerin de özel e, bu şekilde kanallara ulaşmak, o, o kanallarda kendilerini pazar payında yerleşmelerini konusunda e, ilgi doğuyor. Önemli olan e, toplumsal o e, mantalitenin değişmesi, o da değişmektedir.
Peki biraz daha detaylarıyla bakmak lazım o zaman. Ee, KOBİ teknolojisini ne kadar güncel tutuyor, ne kadar kullanıyorlar KOBİ'leri? Biraz da işin bu boyutuna girelim. Hatta bu hafta sonu Uludağ'da önemli bir ekonomi zirvesi vardı.
Evet.
Orada ben Microsoft'un genel müdürüyle bir röportaj yaptım. Belki birazdan o röportajı da veririz, izleyicilerimizle paylaşırız. Çünkü KOBİ'lerin özellikle başta olmak üzere Türkiye'de teknoloji kullanımının ne boyutta olduğunu e, Microsoft'un genel müdürü Tamer Özmen bana açıklıyordu. E, onu programın sonuna doğru vereceğiz. Ama ondan önce biz, siz hem teknoloji şirketlerini buraya getiriyorsunuz, hem buradaki teknoloji pazarının nasıl geliştiğini görüyorsunuz, izliyorsunuz. Ne noktadayız teknoloji kullanımı açısından?
Evet. İki sene önce veya üç sene önce göre çok daha hızlı Çok daha hızlı bir dönemdeyiz şu sırada. Ee, az önce bahsettiğiniz Microsoft gibi büyük hı hı. şirketler de artık belirli pazarda kendi ürünlerini KOBİ'ye veya KOBİ ölçeğindeki firmalara, o ölçekteki firmalara sunabilmek için farklı paketler, farklı yaklaşımlar hı hı. E, sergilemeye başlıyorlar. Bu e, Bu da demek oluyor ki Türkiye'de KOBİ ölçeğinde herkes kendisini bir şekilde yeniden, özellikle kurumsal yönetim şeklinde üçüncü, dördüncü kuşak yönetimlerin yerleşmesi tabii e, bunun, bu şekilde teknolojiye çok daha yakın yerleşmiş bir kuşağın hı hı. yönetimi, karar verici pozisyona gelişmesi KOBİ'ler ölçeğinde bu kuşağın teknolojiyi kendi şirketleri bünyesine taşımak istemesi, az önce tekrarlıyorum, internet gibi, mobil teknolojiler gibi bunları veya Microsoft söylediğiniz şey, bu tip teknolojileri kendi şirketlerine adapte, çünkü güncel hayatlarında kullandıkları bir çiz, aracı hı hı. kendi şirket yönetimlerinde de kullanmak te- tercih etmesi ve o pazarın da büyüyor olması ve rekabetin de çok önemli bir yeri de var. Teknoloji ne kadar kullandığınız ölçüde Türkiye pazarında rekabet edebilme, yurt dışına ihracat veya yurt dışında satış yapabilmek için de teknolojinin verimliliğini kullanabilmek, bunu efektif olarak kullanabilir hale getirebilmeniz için, kaynaklarınızı optimize edebilmeniz için hı hı. teknolojinin veya kontrol edilebilir şekilde kaynaklarınızı kontrol edebilmeniz için teknolojiyi bir şekilde kullanmanız lazım. Orada az önceki sorunuza istinaden KOBİ'ler hazır. Bunun da nedenlerinden bir tanesi yeni kuşakların, yani üçüncü, dördüncü kuşakların yönetime geçmiş olması. O kuşakta e, teknoloji ağırlıklı dijital çağdan gelmiş ve o e, zihniyetteki bir kuşağın kendi KOBİ ölçeğindeki şirketine uygulanabilir olması veya adapte etmesi de.
Hı hı. Peki nasıl adapte olacaklar teknolojiye? Hangi e, iş modelini uygularken ne tip teknolojiden yararlanacaklar? Bu çok, bunlar çok önemli. Hep de karşılaştığımız sorular ama ne kadar kullanıyoruz noktasında az önce söz ettiğim e, röportajdan birkaç not başlık hı hı. vermek istiyorum müsaadenizle. Microsoft Türkiye Genel Müdürü Tamer Özmen'le konuştum. Türkiye'de sadece e, KOBİ'lerin değil tabii ama genel olarak teknolojiyi ne kadar kullandığımıza dair bilhassa KOBİ'lerin özelinde teknoloji kullanımı ve gelecek planları, senaryolarıyla ilgili çok önemli açıklamalar yaptı. Gelin o röportajı birlikte dinleyelim. Sonra Doktor Cem Bülent Ünal'la sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Çelik Motor Filo Uludağ Ekonomi Zirvesi'nden sunar.
Microsoft Türkiye'nin yeni dönem stratejisiyle başlamak istiyorum. Çünkü içeride de konuşmanızda dikkat çektiniz. Bir platform şirketi olduk, yeni bir stratejiyle yola devam ediyoruz dediniz. Bunun gerekçesi nedir? Türkiye özellikle Microsoft'un global yapılanması içerisinde bu anlamda nasıl bir yer teşkil ediyor, etmeye devam edecek?
Tabii. Şimdi biliyorsunuz bu e, nesnelerin interneti dediğimiz konu, bu üzerimize giydiğimiz sensörler, vericiler iki bin yirmi yılında, yirmi yılında I D C'nin rakamlarına göre yirmi dört milyar tane cihazın birbiriyle konuşacağını söylüyor. yirmi dört milyar tane, yani dünya nüfusunun e, neredeyse dört katı kadar. Aynı zamanda buradan doğacak olan ekonominin dört nokta yedi trilyon dolar olacağı söyleniyor ki Türkiye ekonomisinin e, yaklaşık e, dört katı e, büyüklüğünde, e, beş katı büyüklüğünde bir yere gelmiş olacak. Bu anlamda e, inanılmaz derecede fazla cihaz, inanılmaz derecede fazla veri, bunların bir şekilde yönetilmesi, burada bilgilerin akması gerekiyor. Microsoft burada bir platform şirketi olarak öncelikle her cihazın, her işletim sisteminin bulut üzerinden yönetilmesine e, büyük bir yatırım yaptı. E, bu ne anlama geliyor? Siz Microsoft bu konuda çok önemli bir ürün çıkardı, Azure diye bulut ürünü. Bu ürün üzerinden e, bütün cihazlarınızı, bütün şirketlerinizi, bütün sistemlerinizi çok ucuz bir maliyete yönetebiliyorsunuz. Çünkü bulut bu avantajı sağlıyor. İkinci konu da üretimin tekrar tanımlanması olarak e, şirketin stratejisi değişti. O ne anlama geliyor? Bu kadar fazla cihazı nasıl yöneteceğiz? Buradan nasıl bir üretkenlik e, çıkaracağız diye üretkenliği tekrar tanımlıyor şirket. Ve bunu yaparken de üç konu çok önemli hale geliyor. Bunlardan birincisi eğitim. Eğitimde nasıl bir farklılık yaratırız da bundan sonraki nesiller kendilerini çok daha iyi, e, verileri çok daha iyi kullanarak hazırlayabilirler. İkincisi ekonomik sürdürülebilirlik. Nasıl olur şirketlerin maliyetlerini düşürebiliriz, cirolarını artırabiliriz. Üçüncüsü de insanlara nasıl bir yardımımız olabilir? Mesela burada sağlık konusunda inanılmaz yeni gelişmeler var. Bu nanobot denen e, ufak robotlar var. Mesela kanser hastasısınız, artık o robot vücudunuza verilecek, o robot gidecek o kanser hücreleriyle e, savaşacak, bir radyoterapi almanıza belki gerek kalmayacak. Bu sağlık tarafı inanılmaz bir e, yatırım konusu haline gelmeye başladı. Bu yapay e, zeka dediğimiz e, artificial intelligence çok farklı bir yerde. Hologram diye yeni bir e, gözlük çıktı, belki görmüşsünüzdür. Tamamıyla üç boyutlu sanal dünyayı gözlüğünüzde şey yapabiliyor. Mesela şu duvara bakıyorsunuz, boş duvar. Gözlüğü takıyorsunuz, oraya ekran dediğiniz zaman ekran çıkıp oradan bir maçı seyredebiliyorsunuz. Ya da bir e, oda boş, oraya mobilyalar koyacaksınız. Mobilyaları istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz, oradan ısmarlıyorsunuz. E, translation dediğimiz bu e, tercüme konusu çok farklı bir yerde. Geçen hafta İzmir'de bir ilkokulda İzmir'deki ilkokulu İspanya'daki bir ilkokulla konuşturduk. İspanyolca onlar konuşuyorlar, İspanyolca. Bizim çocuklar Türkçe konuşuyorlar. Anında şey yapıyor, tercüme ediyor. Yani o anlamda kişisel verimin artması konusunda çok farklı bir yere gidiyor dünya.
Heyecan verici gelişmelere sahne oluyor teknoloji. Peki biz Türkiye olarak teknolojiye ne kadar yatırım yapıyoruz? Neredeyiz yatırımlar anlamında dünyayla karşılaştırdığınızda ve nereye doğru evrileceğiz?
Burada gideceğimiz çok yol var maalesef. Bunu e, bir hani negatif olarak bakabilirsiniz, bir e, olanak olarak bakabilirsiniz. Ben olanak olarak görmek istiyorum ama bizi diğer ülkelerle kıyasladığınız zaman mesela Almanya'nın gayri safi milli hasılası Türkiye'nin dört katı. Oradaki yazılım ve buluta yapılan yatırım Türkiye'nin otuz beş katı. Brezilya'ya bakıyorsunuz, bizim rekabette olduğumuz bir ülke. Brezilya'nın gayri safi milli hasılası Türkiye'nin iki katı. Orada bulut ve yazılıma yapılan yatırım Türkiye'nin on katı. Bundan üç sene önce bulut çıkmadan aramızdaki mesafe daha az. Bizden üç kat büyüktüler, iki kat daha büyüktüler. Fakat buluta yaptıkları yatırımla bu çok daha açıldı aradaki fark. Bulutun da şöyle bir avantajı var. Boston Consulting Group bir çalışma yaptı bununla ilgili olarak. Türkiye'deki şirketler de incelendi. Dünyada yirmi yedi bin tane şirket, Türkiye'de dört bin tane şirket incelendi. Ve çalışmanın sonucunda şu bulundu ki buluta yatırım yapan KOBİ'ler cirolarını yüzde on beş daha fazla artırıyorlar. Ve Türkiye'deki KOBİ'ler buluta yatırım yapsalar Türk ekonomisine üç yüz yetmiş iki milyar dolarlık, üç yüz yetmiş iki milyar dolar, bu bizim gayri safi milli hasılamızın neredeyse yarısı kadar bir rakam ek bir gelir olarak eklenecek. Yani büyümemiz için teknoloji artık olmazsa olmaz. Çünkü bütün müşterilerimiz teknoloji kullanıyor. Teknoloji kullanmazsak maliyetlerimizi düşüremiyoruz. Teknoloji kullanmazsak satışlarımızı artıramıyoruz. Artık bu olmazsa olmaz, bunu kabul edip buraya yatırım yapmamız lazım.
Son olarak aslında süremizin sonuna geldik ama şunu da sormak istiyorum. Pek çok sektörün de kimyayı bozan etki yarattı kurdaki volatilite. Teknoloji sektörünü genel olarak nasıl etkiledi? Siz Microsoft Türkiye olarak etkilendiniz mi? Yeni dönemle ilgili beklentiniz nasıl?
Bize kurun artması ya da inmesi etki yapmıyor. Kurun devamlı artması, inmesi etki yapıyor. Çünkü o zaman insanlar satın almalarını geciktiriyorlar. Yani kur hep aynı seviyede, nerede olursa olsun aşağıda, yukarıda, ortada dursa fark etmiyor ama inmesi çıkması ve oradan gelecek olan bir beklenti bir şekilde satışları e, geciktirmelerine sebep oluyor. O anlamda KOBİ sektörümüzde bir etkilenme oldu. Kurumsal sektörde böyle bir etkilenmeyi görmedik.
Ne kadarlık bir etki, negatif etki gördünüz? Yüzde bazında bir rakam vermek mümkün mü?
Yüzde bazında şu ana kadar hesaplamadık. Çünkü bizim verilerimiz şeyde çıkıyorlar, e, çeyrek sonunda çıkıyorlar. O hesaplanma daha yapılmadı.
Çelik Motor Filo Uludağ Ekonomi Zirvesi'nden sundu.
Evet, Tamer Bey'in söylediği bulut özellikle teknolojileri çok dikkat çekici değil mi? Biz de biraz önce konuşuyorduk ya, nasıl adapte olmalılar, evet. Nasıl kullanabilirler. Mesela KOBİ'lerin teknolojiyle ilgili ya da bu tip yeni uygulamalarla hayatlarını kolaylaştıracak, rekabette avantaj sağlayacak uygulamalarla en temel sorunu sermaye. Yani buna ayıracakları kapital. Ama şimdi bulut bilişim dediğimiz şey e, KOBİ ölçeğinde şirketler için çok büyük hakikaten avantajlar sunuyor. Çünkü maliyet avantajı var ve bir dolu uygulamayı buradan e, çok daha ucuza, hatta bazen e, ücretsiz değil mi?
Evet.
E, ve ihtiyaç duydukları şekilde tamamen kuruma, şirkete özel biçimde kullanabiliyorlar. Biraz detay verebilir miyiz? Nasıl yararlanılabilir bu bulut, bulut dediğimiz şeyden? Ne gibi hizmetleri, ürünleri kapsıyor ve gerçekten bu uygulamaları kullanarak Türkiye'de KOBİ'ler bir basamak yukarıya çıkabilirler diye düşünüyorum. Ben size katılır mısınız?
Evet, açıkçası çok özet, çok net şekilde, çok basit şekilde özetlediğiniz konuyu. Hakikaten az önceki röportajda da bahsedildiği için bulut şu anda mevcut KOBİ yapılımı, yani Türkiye ölçeğinde KOBİ'lerin belki teknoloji adaptasyonundaki en önemli iş modellerinden bir tanesi olacak. Belki başlık başlık söylemektense yani optimiz, maliyetlerin optimizasyonu, kaynakların optimizasyonu, insan kaynaklarının e, kullanımı şeklinde her türlü ka, e, kanalların e, maliyetlerini KOBİ ölçeğinde optimize edecek ve azaltacak bir yazılım ya, ya da teknolojik bir kanal.
Hı hı. Hı hı.
E, bulutun özelliğinde e, KOBİ'nin veya kurumsal yapının e, ihtiyaç duyduğu tüm e, kurumsal teknolojileri e, bir şekilde e, internet üzerinden veya e, ağ üzerinden kullanılabilir hale getirilecek ve KOBİ istediği zaman, istediği kadar süreç boyunca kullanabileceği bedel karşılığında istedikleri zaman kullanıp istedikleri zaman durdurabilecekleri bir servis aslında veya hizmetin alabilme imkanı sağlıyor bulutun temelinde.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çok basit açıklamaya çalıştım. Bunun içerisinde müşteri ilişkileri yazılımı da olabilir, doküman yönetimi yazılımı da, güvenlik yazılımı da, kurumsal kaynak planlaması yazılımı da, bu tip her türlü ihtiyaç duyduğunuz her türlü yazılımı belirli bir donanım altyapısı veya donanıma yatırım yapmadan, belirli bir yazılımı kendi bünyesinizde taşımadan, belirli bir insan kaynağı teknik ekibi taşımadan sadece kullanır kullandıkça e, ödediğiniz bir modelle e, teknolojiyi kendi şirketinize, KOBİ ölçeğine adapte edebiliyorsunuz.
Hı hı. Ödediğiniz değil mi? Hı hı.
Bu da çok kolaylıkla e, KOBİ'nin kendisini teknoloji odaklı bir kurumsal yapılanmaya, bunun akabinde sürdürülebilir bir iş, e, şirket veya bir kurumsal hayatı sağlayacak, bütün kaynaklarınızı optimize edebilecek, ya bir beş senelik, on senelik e, sürdürülebilir iliş, iş e, ilişkilerinizi, iş büyümenizi, e, kurumsal büyümenizi planlayabileceğiniz e, imkanları sağlayacak e, bir altyapı sağlıyor. Çünkü teknoloji şu anda tamamıyla bunu sağlayacak tek araç gibi gözüküyor. Hı hı. Bütün geleneksel yönetim tarzlarından, geleneksel e, araçların dışında tutmak lazım gereken teknoloji sürdürülebilirlik veya yeni ekonominin temel taşlarından bir tanesi şu anda.
Peki Cem Bey, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Katıldığınız, bu bilgileri verdiniz. Önümüzdeki dönemde belki tekrar bir araya gelir, daha detaylarıyla konuşuruz. Teknolojide öne çıkan başlıkları. Efendim sizler de varsa sorularınızı sadece program boyunca değil, program dışında da gönderebilirsiniz. Başlarken unuttum, bitirirken bari söyleyeyim. Artık önümüzdeki dönemde en azından bir süre sizin eliniz alışsın diye Bloomberg e, H T hashtag e, adresimizle birlikte biliyorsunuz bir KOBİ destek hashtagimiz vardı. Aynı zamanda yeni internet sitemiz Business H T'nin de hashtagini kullanacağız. Oraya da sorularınızı gönderebilirsiniz. Oradan da takip edeceğiz diyelim. KOBİ Destek'te haftaya yeni bir konuyla tekrar karşınızda olacağız. Ağırlıklı olarak KOBİ'lerin sorunlarına, sorunlarına çözüm arıyoruz biliyorsunuz. Varsa önerileriniz lütfen bu süre içerisinde de bize gönderin. Hoşçakalın.